Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız Emirhan'la.
Evet arkadaşlar, bugün yani dediğim gibi kupa kasacağız arkadaşlar. Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar hep bu bölüm. Değil mi?
Hı.
Çift yap.
Tamam bir dakika. Yaptım.
Bu aralar çok şey yapıyoruz. Adı neydi ya?
Video atıyoruz.
Çok oynuyoruz aynen. Normalde ben biliyorsunuz tek atıyordum. İlk videomuz altmış kişi izlemiş. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Öbür video kaç like gelmişti?
Hatırlamıyorum ama güzel like gelmişti yani.
iki üç like gelmişti arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Yani İzlemeden geçmeyin. Çok keyifli bence.
Yani abi.
Şu kutuyu al kanki. Şu an bizim evdeyiz arkadaşlar.
Ben bir kişiyi öldürdüm ha.
Güzel gördüm.
Ben bir kişi daha öldürdüm.
Yardım etsene şunları alak.
Bir dakika. Abi ya.
Yanlış kullandım.
Dynamite şey.
Sen ilk defa çıkardın ya, belki ondan bilmiyorsundur.
Sen ölme.
Abi hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Ölme, ben de azıcık bakayım.
Güzel. İyi ki sen benim önüme geçtin. Geçmesem ölü ölüyordum ha.
Tamam biz canım doldu.
Bir ölürüz, bildiriliriz. Allah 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 Allah. Lan öleceğim lan öleceğim lan öleceğim.
Kanka ölme. Dur.
Arkadaşlar çok fena mücadele. Şurada bir mister vardı. Abi şu kanka şu mister P tutsana.
Dur dur dur. Gel gel. Öldürdüm.
Al onu istiyorsan.
Yok. Şu an almayalım bence. Veya al al. Al kanka.
Tamam sen sen beni koru. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu videoya en az bir like gelsin, bir like.
Ah şey. Abi kaç. Kaç ya.
Kaçıyorum. Hiç ellemiyorum, kaçıyorum. Öyle. Kaçtım arkadaşlar.
Dur abi. Abi öleceğim ben ya. Abi öleceğim dur.
Oğlum görüyorsun geziniyoruz. Ama bir şey olmaz ya, alırız.
Of ya.
Nasıl öldün sen?
Tamam. Abi ölme diyorum işte ya.
Aldık mı aldık kardeş. Güzel. Ne oldu?
Arkadaşlar yarın indirimli kostüm gelirse alacağım.
Ben de yani altın barley gelirse alacağım arkadaşlar.
Ah ölüyordum. Abi üstten Nita geliyor.
Şöyle. Bırak gelsin. Tamam öldü. Dur o o, o yük bizde, o yük bizde. Bırak onu bırak. Burada birisi var.
Abi yanına gezmeyelim.
Yanlarına gezmeyelim. Cips kol ikili değil. Abi al şunu kanki. Ben sekiz yüklüyle uğraşıyorum. Öl artık. Abi vurdum. Ya yüz canı kaldı. Beni nasıl öldürdün? Al adam, adam bile beleşten aldı ya. Kanka çok gitme. Yemeye çalış kanka. Tamam bırak geldim, bırak geldim. Vur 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 vur.
Aldım.
Geldi baba.
Al abi.
Baba geldi, baba geldi.
Aferin.
Tamam aldık onu. Onları da aldılar.
Öldürdüm abi.
Adamsın sen. Sen kralsın. Sen kralsın.
Al onu adamsın.
Ben de baba.
Bak hadi bak.
Nasılım? <laughs> Adamsın.
Birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel aldık. Emirhan bir şey soracağım kanka.
Ne oldu?
Ee, arkadaş yani takipçilerimiz, izleyenler yani. Yarın ne çekeceğiz? Yani ne çekelim? Onu yoruma yazarsa güzel olur.
Yani.
Abi bir şey soracağım. Hani
Çok uzaktan sesin geliyor.
ha, arkadaşlar e, karantina günlerinde canınız sıkılıyor mu? Ne yapıyorsunuz?
Beynimizi yiyoruz biz. Mesela. Örnek vereyim. Değil mi?
Ha.
<laughs>
Arkadaşlar ilk videomuz altmış izlenmiş. Baya güzel.
Güzel ya. Bayağı iyi. Bölüyoruz, bir indiriliriz. Tamam bırak, o da bizde.
Al abi. Onları almamız lazım.
Kanka al. İstiyorsan ben kaçıyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Abi bu ne ya?
Kaç alma.
Dur. Bırak o bende.
Kesin sende ya.
Ne yapayım oğlum? kırk iki canla kaçıyor ya. Hayret bir şey. Tamam ben şu an bir şey... Yok kaç kaç kaç. Emirhan kaç, Emirhan kaç. Güzel.
Dur abi ben geldim.
Ee... Abi dur şunu say çıkarmayalım.
Ölecektim.
Abi bak. Bak.
Kanka gitme, çok gidiyorsun bak.
Mortis. Yok arkadan arkadan sıkıyorum. Kanka gel şunları alalım bir.
Dur ya almayalım almayalım. Dur.
Güzel önümüzü açtım.
Ha, bir kişi öldürdüm ben.
Kanka yardım et. Şuradan sıkıştır. Sıkıştırdım sıkıştırdım. Sana herhalde helal.
Tamam al abi.
Aldım, sen ileri git.
Şurada birisi var mı?
E, arkadaşlar e, biz e, arada belki PlayStation videoları da çekebiliriz.
Hatta belki bu videodan da sonra da çekebiliriz hani.
Arkadaşlar bir tane böyle adı neydi oyunun ya?
Tekken.
Tekken Tekken oynayabiliriz arkadaşlar.
Dövüş oyunu.
Belki şimdi bile çekebiliriz.
Ondan sonra P E S oynayabiliriz. FIFA'da oynarız. Belki
Bırak şöyle güzel.
yapabilirsek Minecraft'ta çekeriz belki.
Minecraft da var arkadaşlar oyunumuzda. PlayStation üç bizimki cihaz.
Ah be.
Abi ultim de olmasını istiyorum bak. Şu Mortis çok artistik tasladı.
Kanka ben öleceğim.
Mortis.
Benle gelme. Çünkü sana hani sen benim peşimdesin ya.
Yok. Aa, Mortis oradan koşacak. üç, iki, bir ben de aldım kardeş. Abi niye?
Kanki gel.
Kanka vur kanka vur, vurabilirsen. Geldim geldim.
Hadi be, alırsın.
Aa, hain ya.
Be. Kanka beni bekle. Beklerken biraz sıktı böyle. Şeyler yap.
Sıkmaya çalışıyorum. Gelecek gelecek.
Hadi kanki sen yaparsın. Şu şey.
Şimdi şimdi şimdi. Sıktım, al onu. Al al al. Al. Sık aga. Sık, yanından ayrılma. Ulti. Sık. Aa, can verdi abi ya.
Ah be.
<clears throat> Bir şey olmaz arkadaşlar. İkinci lig en azından. Zaten birisi e, ikisi de aynı yükte gibiydiler.
Yani abi. Yani abi. Abi bana bir Sprout çek, yani Sprout çıksa güzel olur. İlk başlarda Sprout'u çok sevmiyordum abi.
Çok güzel arkadaşlar aslında bu karakter.
Sonra alışmaya başladım böyle. Güzel bir karakter yani.
Abi yemin ediyorum tek bize çıkmamış resmen arkadaşlar. Belki tek bize çıkmamıştır. Böyle devam edersin yani.
Arkadaşlar kutu açılımına güzel bir like bekliyorum.
Abi kutu açılımı nalet gibi bir de. Çünkü hiçbir şey çıkmadı. Yani yani değer yani bilmiyorum. Arkadaşlar kutu açılımı böyle konuşmamış olabiliriz. Çünkü arkadaşlar
Video kay şey hani ses gelmemiş. Almamış yani.
arkadaşlar zaten
Abi öldüm.
zaten arkadaşlar biz kameradan çektiğimiz için
Kanka Rico da var. Ölme.
yok. Rico, Rico ile Piper sevgililer.
Aynen.
Kardeş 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 hayır hayır hayır. Hayır bir saniye kalmış. Vur vur. Alırsın. Adamsın. Piper uzaktan vuracak. Piper vurdu yandan.
Arkadaşlar videoda şarkı açmamızı istiyor musunuz?
Açayım mı arkadaşlar? Açayım mı?
Bence bu videoda açma da. Ya isterlerse
Guluk guluk şarkısı yükledim ben. <laughs>
yapıyorsun. Yok yok yok.
İşte herkes find guluk.
Kanka ölme ölme.
Bir kanka vallahi gittim ya üstlerinden. Kanka sağ sol yap. Şu şuna gir. Şu var ya, şunu yiyorsun ya, onu gir. Oha sekiz. Yüklü bir tane vursa öleceksin.
Yani.
Burası merkez. Wine Kulüp.
mister P görmüş ya.
Abi var ya şu tarih'i yemin ediyorum hiç sevmiyorum.
Yerimizi gösteriyor arkadaşlar.
Abi ya. Ama bir yandan bana mister P çıksa sevinirim. Yani niye sevinmeyeyim? Şurayı alalım. Biz şuraya şöyle. Abi ben vuruyorum, yeni yeni taretler doğuyor. Bu ne? Güzel bence. Dur bakalım ben buraya gidiyorum. Aha mister P var. Ö
Helal be adamsın. Kanka mister P kaç yüklüydü?
Bilmiyorum ki vallahi. Görmedim. Az oldu. Az yüklüydü herhalde. Dur şurada kim var? Kimse yok.
Bak.
Dur burada şey var. Bekle dur atma şimdi dur.
Abi şey var.
Kanka geliyor kanka geliyor.
Ben riskli kanka. Ölme.
Allah aşkına ölme. Al onları al. Ya. Ve ikincilik.
Tamam ikinciliği verdim sana.
Güzel. Evet.
Yani.
Şöyle. İkinciliğimizi de aldık. Evet, on rütbe. İşte istediğim buydu. on rütbe olması ve yirmi.
Şey seviyor.
Hemen bak bekle. Dur kanka çıkacak mıyız? Çıkayım mı?
Ben çıkmıyorum.
Sen bilirsin. Başka oyuncu alacaktım.
Tamam sonra çıkarsın.
Arkadaşlar bu arada bana bir tane karakter çıktı. Küçük hesabımda El Primo çıktı.
Büyük kutudan yani.
Bir bağırdım var ya arkadaşlar.
Aslında El Primo çok sevinilmez ama.
Arkadaşlar bu küçük hesap olduğu için.
Bilmiyorum.
Oo kanka.
Efendim.
Ee, biz videonun dakikasına bakmadık herhalde. Biz böyle oynuyoruz.
Kaç dakika?
on dakika olmuş.
Tamam bu son olabilir.
Bırak bende. Aldık güzel.
Tamam abi.
O bende, bırak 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 bırak. Bırak lan onu.
Oo güzel.
Haramız gece uykusu. Ve bu bu kadar. Abin.
Bir takımı temizledik.
Lan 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 lan. Al onu. Sen bek al al al. Sen adamsın. Değilsin diyecektim de ölürsen.
<laughs> Oradan nasıl çıktım ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Adamsın. İşime gelince adamsın, işine gelmeyince çöpçüsün.
<laughs>
Çöpçü geldi. Vur kanki vur. Vurdum vurdum vurdum.
Bam.
Bırak lan onları. Oğlum bırak, onlar bizim hakkımız. Dur. Allah'ım.
Kanka oradan zaten yapamazsın.
Bir şey olmaz kanka, en azından önümüzü açtık. Daha iyi oldu.
Sen de var burada. Abi ben şov yaptım şu an.
Bekle. Dur burada kim var? Ananı abav abav. Hayır hayır hayır.
Öldün sen galiba. İlk defa ölmedi.
Bir ölürüz bildiririz kardeş. Abi.
İki kişi varmış burada.
Oha oha.
Sen öldün galiba.
Ölmedim hayır. Ölmeyeceğim.
Öldün.
Hem ölürüm hem de dirilirim. Al sık. Tamam.
İkisini de şey yaptım. Tamam.
Kanka onu sıkman lazım o tek. Lütfen al. Allah razı Allah rızası için al onu.
Kanka sen gel bir. Dur. Biraz
Abi bunu adam bize dalga geçiyor ya bildiğin. Yemin ediyorum.
dur, alacağım alacağım bir dakika.
Yok kanka şimdi almamız lazım çünkü adam bize dalga geçiyor bildiğin. Görmüyor musun abi adam?
Bir dakika sakin olun.
Tamam Jordan.
Yardım et, şunu alalım.
Şu El Primo hiç ulti sıkmaya bile gerek yok yani.
Yani direkt ölecek. Ama ultim de oldu. Ben seni yedim aga. Ben seni yedim aga.
Gel canım benim.
Abi öldür şunu. Sinir oldum ha. Bir takım gitsin artık. Hele şükür. Geldim geldim, dayan ha. Geldi baba, geldi baba, geldi baba.
Bu kadar.
Bu kadar. Oo, video on iki dakika olmuş.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aman. Dur bekle, şu kutuyu açayım, belki karakter çıkar.
Aynen arkadaşlar.
Lütfen bir kim gelsin? Jekyll gelsin, Jekyll. Hiçbir şey geldi, gelmedi ama neyse.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.